Merhaba arkadaşlar. Bugün de artık sizinle tığı bitirdim. Şişe geçtim. Önce şişte ilmek atmayı göstereceğim. Ondan sonra haroşa ve düz örgüyü göstereceğim. Sonra da lastik öğrenip artık sizinle bir tane şapkayla başlayalım. Şimdi şöyle göz kararı bir ip aldım. Şu ortasından şu iki elimin şöyle geçirdim. Yani halka, gizli halka dediğimiz şey var ya, şöyle ikili bir şey yapıyoruz. Şimdi şu bu tarafa geçmiş oluyor. Şimdi bunu doluyorum. Bu tutuyoruz. Yani şöyle elimi ipin altından geçiriyorum. Şöyle bir mantık. Şimdi ipin burasıyla buradan atıyoruz. 10 tane atsak bize yeter. Bu başta karmaşık gelebilir ama çok zor değil, inanın. 2, 4, 5. Yine ipin altından elimi doladım. İp diğer ipten geçirdim. Tamamdır. Şöyle 2, 4, 6, 7, 8, 9. Yine şöyle ipin altından doladım. İpi aldım. Diğer ipin içinden geçirdim. 2, 4, 6, 8, 10. Mesela böyle çok güzel oluyor. Hem altı da böyle zincir mantığı gibi, zincire benziyor. Daha hoş oluyor. Daha sonra ben şurasının güzel gözükmesi için bir tane düğüm atıyorum ama atmak zorunda da değilsin. Atamadım. Karıştı. Şunu şöyle, şunu şöyle atıyorum. Şöyle güzel bir model oluyor.